Herkese merhabalar. Şimdi teknoloji, TEKNOFEST teknoloji yarışmalarına nasıl başvuru yapacağımıza dair bir e, kayıt alacağız. Burada e, biz e, Gökova Roket olarak orta ve lise kategorisinde yarışacağımız için roket yarışmasına nasıl başvuru yapacağımız konusunda sizlere biraz bilgi vereceğim. Önce TEKNOFEST sitesine geliyoruz. TEKNOFEST sitesinde zaten açıldığı anda önümüze bir bölüm gelecek. Yarışmalara başvuru yapmak için dediğimiz bölüm gelecek. Şu sayfa geldiği için başvuru ve detaylar için tıklayınız diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada hangi branştan başvuru yapacaksanız onları biz lisans, lise, lise veya lisans, lisansüstü, artık ilkokul hangisi ise buradan roket yarışmasını biz seçeceğiz. Roket yarışmasını seçtikten sonra aşağıda tabii yan tarafta videoları var, yarışma takvimi var, dokümanları var, geçmiş yıl raporları var ve benzeri şeyler var. Bunları bütün yarışmalar için tek tek bakabilirsiniz. Finalist takımlar var. Mesela iki bin on, iki bin yirmide e, burada dikkat ederseniz alçak irtifada. Yine orta irtifada da iki bin on dokuzda, iki bin yirmi mesela biz burada olmamız gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Dördüncü sırada bitirdiğimiz için dördüncü sırada olmamız gerekiyor Gökova Roket olarak. Evet, gördüğünüz gibi geçen sene Türkiye dördüncüsü olarak da burada yer alıyoruz. Şimdi biz başvuruyu geçmek istiyoruz. Şöyle baktığımızda bir geri gelelim. Burada roket kısmına girdiğimizde başvuru kısmına giriyoruz. Ve bizi bir siteye yönlendiriyor. Bu K Y S, K Y S nokta Türkiye Teknoloji Takimi nokta org sitesine yönlendiriyor. Burada daha önce üye olmayan arkadaşlar için, biz de bu sistem yeni geldi bu sene. Daha önceki senelerde bu sistem yoktu. Burada yeni hesap dediğimiz bir yer var. Yeni hesaba basıyoruz. Yeni hesaba bastıktan sonra bir kullanacağımız e-posta, kullanıcı adımız, parolamız ve yeniden parolamızı yazdıktan sonra alttaki işlemi yapıp üye ol'a tıklayıp buradan ilk üyeliğimizi yapıyoruz. Daha sonrasında ana sayfaya geldiğimizde burada e, post e-posta adresini yazıyoruz, parolamızı yazıyoruz. İsterseniz beni hatırla kısmını yazabilirsiniz. Buradaki işlemi yapıp giriş kısmına basıyoruz.
Şimdi zaten burada merhaba, isminiz artık neyse kullanıcı adınız o şekilde geliyor. Ve daha sonra burada yarışmalara ilk adım olarak adım adım bütün sistem anlatılmış. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım olarak da iki adım olarak yazmış. Daha sonra burada ilk olarak birinci adım başvurmak için takımını kur ifadesi geliyor. Tabii biraz önce üye olduğunuzda, biraz önce üye olduğunuzda profil bilgileriniz kısmı geliyor. Profil bilgileriniz kısmı üye olurken dolduracağınız bir kısım. Burada profil kısımlarınızda önce kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra aşağı doğru gideceğiz. Daha sonra iletişim bilgileri, işte e-posta adresini, cep telefonunuz. Ben, biz kendi okulumuzun adını, adresini verdik iletişim bilgileri olarak da. Daha sonrasında eğitim bilgileriniz. Burada devam eden eğitim seviyesi e, varsa ettiğiniz, devam ettiğiniz bir durum. Ve en son bitirdiğiniz ifade neresiyse onu yapıyorsunuz. Ve en sonunda da üyelik bilgileri, içerisinde bulunduğunuz kurum tipi, e, kurum adı e, ve nasıl bunları ister seçebilirsiniz. Çok önemli değil o kadar. Ve en sonunda da okuduğunuza dair kişisel verileri kaydedip burada kayıt ol ve başvuru aşamasına devam et kısmına basıyorsunuz. Bu kısımları bitirdikten sonra artık takımını kur bölümüne giriş yapıyoruz. Takımını kur bölümüne girdikten sonra burada dikkat ederseniz bazı bilgiler var. Takım adı neyse, mesela biz Gökova Roket on bin olarak orta irtifa rakımız. Takım profesyonellik alanı, buradaki hangi alanda yarışmaya katılacaksanız o alanda veya diğer alan varsa, takımın kuruluş yılı, takım seviyesi ilkokul, ortaokul ve lise seviyelerindeyseniz veya lisans seviyelerindeyseniz o şekilde. Burada eğitim seviyesi takım üyelerinden en yüksek eğitim seviyesine sahip. Danışmanla alakalı değil, sadece üyelerle alakalı olan bir kısım. Takım okulu, burada dikkat ederseniz e, yukarıda seçtikten sonra zaten okullar geliyor. Ama isim olarak gelmezse eğer okullar, biz mesela liseyi seçmeye çalışalım burada. Eğer burada okulunuzun ismi çıkmazsa sıfır diğere basıp aşağıda okulunuzun ismini yazabilirsiniz. Mesela biz burada Ula Gökova Adana Merci Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak yazdık. Eğer çıkmazsa, bazı okullar var Muğla'dan. sekiz dokuz tane okul ismi var. Şurada göstereyim hemen. Muğla'ya geldiğimizde. Evet, burada gördüğünüz gibi Muğla'dan bu Milas'tan iki okul. Menteşe yetmiş beşinci Yıl Fen Lisesi var. Sosyal Bilimler var. Köyceğiz Fen Lisesi ve benzeri belediye fen liselerini almışlar. Ama okulunuzun ismi yoksa tabii ilkokul ve benzeri gibi neye gireceğinize bağlı orada. Onu giriyorsunuz. Sonra içinizde bulunduğunuz kurum kodu neyse artık Bilim Sanat Merkezi, Açık Lise, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, onu giriyorsunuz. E, takım üye sayısı danışman hariç e, bir veri girmeniz gerekiyor. Takım tanıtım dosyası, biz kısa bir dosya hazırladık. Bu dosyayı buraya yüklüyorsunuz ve takım tanıtan bir metin olarak da buraya metin olarak yazıyorsunuz. Takımdaki rolünüz artık danışman mı, kaptan mı ona göre buraya yazıyorsunuz. Ve arkasından da iletişim sorumlusu siz olacaksanız buraya kutucuğu işaretleyip takım kaydını tamamlıyorsunuz. Bu kaydı tamamladıktan sonra artık takım bilgileriniz oluşmuş oluyor. Takımınız bir takım ismi oluşmuş oluyor. Ve daha sonra sistem zaten takımı yönlendirecektir burada. Takım bilgilerim kısmına giriyorsunuz. Ve burada en aşağıda gördüğünüz takım adı, artık kuruluş yılı, takım, biz burada takım üye sayılarını tabii eklediğimiz için gözüküyor. İlk başta sadece ben gözüküyordum. Daha sonra artık havacılık birden fazla takımı da takım içinde başvuru yapabiliyorsunuz artık kendiniz. Sonra üye eklemek için bu takıma burada üye işlem kısmı var. Artı eksi kısmı dediğimiz kısım var. Bu artı eksi kısmına basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra takıma kimleri davet edecekseniz burada kimlik numarası ve mail numarasını giriyorsunuz tek tek ve sonrasında da burada takımdaki rolü kaptan veya üye olarak bunları gönderiyorsunuz. Ve karşı tarafı davetiye gönderecek şekilde davet et butonuna basıyorsunuz. Burada zaten e, davet ettikçe bu sağ tarafta üye davetler listesinde bunları tek tek görüyorsunuz. Sonrasında o öğrenciler de aynı şekilde sizin bu geçtiğiniz aşamalardan yine profil bilgilerinden ve benzeri durumları tek tek girip onaylayıp yine bu sisteme üye oluyorlar ve sonrasında altta göreceğiniz birazdan bu şekilde davetiye kabul eden öğrenciler ve kişiler altta bu şekilde tek tek gözüküyor. Takımda artık neyse kaptansa, üye ise bir şekilde danışmansa bu şekilde gözüküyor. Buraya kadar artık takımınızı oluşturmuş oldunuz. Sonra ana sayfaya gelerekten artık son hamlenize gelmeniz gerekiyor. Takımımızı kurduk ve yarışmalara başvurmak için tıklıyoruz. Burada yarışmalarda seçtiğiniz yarışmalar burada hepsi var. Artık hangilerine başvuracaksınız. Biz mesela roket yarışması için başvuru yapmıştık. Roket yarışması kısmına giriyoruz. Artık burada lise kategorisi, orta irtifa, yüksek irtifa ve zorlu görev kategorisi olmak üzere dört tane görev var bizde. Başvuru kısmına basıyoruz. Başvuru kısmına bastıktan sonra artık burada takım seçiniz kısmı geliyor. Takım eklediğiniz için ve sizin öğrencileriniz de üye olduktan sonra takımınız oluştuğu için burada takımınızı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra projenizin başlığı ve mesela biz orta irtifa roket ve proje açıklaması ile ilgili bilgileri yazıyorsunuz. Daha önce katılıp katılmadığınıza dair bilgi yazıyorsunuz. Evet ya da hayır. En sonunda da burada Roket yarışması veya artık hangi yarışmaysa şartname hükmünü okudum ve kabul ettim mi tıklayıp e, baş, başvuruyu tamamla kısmını tıklıyorsunuz. Bu tıklandıktan sonra zaten artık ana sayfaya geldiğinizde en alt kısımda görüyorsunuz ki iki bin yirmi roket yarışması orta irtifa kategorisi Gökova Roket on bir e, başvurusu ne zaman başvuru yaptığınıza dair bilgiler burada yer almış oluyor. Başvuruyu bu şekilde yirmi sekiz Şubat'a kadar yapmanız gerekiyor. Hepinize iyi günler.